Biliyorsunuz Nazire Dedeman'ın Umut Vakfı bireysel silahlanmanın tehlikelerine dikkat çekmek için sosyal sorumluluk ve farkındalık projeleriyle dikkat çekiyor. Bunu önemsiyorum. Rize Valisi'nin o sözlerini hatırlatmayı bir borç biliyorum.
Rize'deki silah potansiyelinden en çok kim şikayetçi derseniz ben şikayetçiyim. O silah seslerini hiç duymak istemiyorum.
İstemiyoruz.
Silahı mutlaka sınırlamak gerekir. Şu anda Rize'ye yaşayan hiç kimsenin silah taşıma ihtiyacı yoktur. Silah sesi duyma. Çocuklarımız mermi sesiyle yaşamamalı. Geldim ki burada bir silah yıllardır verilmemiş. Herhalde Seyfullah Bey'den sonra verilmemiş.
Evet, verilmedi.
Konuyu arkadaşlar talepler de geliyor. Ne yapacaksınız deniyor filan. İstişare ettik. Yani şehrin ileri gelenler dedi ne yapalım? Seçeneklerimiz ne? Bir, vermemek.
En kolayı.
İki, vermek ama biraz sınırlamak. Ne yapalım? Verelim denildi herkes. Yani şöyle, burada silah ruhsatı alamayanlar başka yollara sap. Gidiyor Trabzon'da ikamet uyduruyor, Giresun'da bilmem ne yapıyor, İstanbul'da başka. Yani insanımızı niye bu sıkıntıya sokalım denildi.
Hülleye başvurulur.
Yani bu iş, yani neticede o silahı alıyor. Buradan alamış, oradan bir yerden alıyor.
Kesinlikle, evet. Gerçek bu.
O zaman biz özürlü müyüz diye niye vermeyelim, verelim. Ne yapalım? Biraz bir hayır kurumlarına, bir yerlere bağış alarak sınırlamaya çalışalım. Böyle bir istişareden böyle bir sonuç çıktı. Biz de onu uygulamaya başladık. Ben fakat ben şaşkınım.
Yoğun mu talepler?
Çok yoğun bir talep var.
Birikmiş bir beklenti var orada.
Hayır, yani o istediğimiz parayı insanlar gözünü kırpmadan ödüyorlar. Ben ödemem. Şahsen ben vermem. Bu kadar silah gerekmez. Ne yapmamız lazım? Ya tarifi yükselteceğiz ya biz de diyeceğiz kusura bakmayın vazgeçtik.
Anladım.
Ya ne yapacağız bilmiyorum. Yani gerçekten silah gündemimizden çıkması lazım. Ya silah nedir? Silah niye? Ne yapacağız silahı? Niye benim de ben 2 kiloluk bir ağırlıkla gezeyim ya?
Yok, gezmeyeceğiz de ne olur ne olmaz yani, gördük şimdi.
Bu ne olur yani? Niye insanlar birbirine güvenmeyi ne zaman öğrenecekler? Ne oluyor?
Efendim
Silah taşımaktan kim ne kar etti?
15 Temmuz'u gördük ama biz.
Yahu 15 Temmuz olursa ben sizin silahlarınızı temin edeceğim, söz.
İnşallah olmaz tamam da yani vatandaş da bu hakkını kullanıyorsa.
Yok, o vatandaş silahıyla bir şey yapmadı ki 15 Temmuz'da.
Yapmadı, iyi ki yapmadı zaten.
Hayır, 15 Temmuz'da vatandaş 15 Temmuz'u silahsız başardı.
Evet.
Önemli olan da odur.
Zaten silahlı yapsaydı tutuklayacak kimse kalmayacaktı.
Bak bu bir medeniyet göstergesi, bir uygarlık göstergesidir.
Kesinlikle. Evet.
Önemli olan silahsız başarmaktır. Ben Manisa'da 2 senede verdiğim silah ruhsatının 5 katını şurada 3 ayda verdim.
Ya günah ya, yazık ya.
İyi de paraya veriyorsun.
Ben anlamıyorum. Yani hayır lanet param falan değil derdimiz. Allah aşkına sadece o sınırlamak için bir formül.
Ama yani herhalde yüksek tuttunuz ki belki kimse veremez diye düşündünüz.
Evet gelmesin diye. Manisalı hesap yapıyor ya, değmez diyordu, gelmiyordu. Kurtuluyorduk. Rizeli diyor ki yahu memur adam geliyor veriyor. Nereden buldun o kadar? Ya verecek başka yerin yok mu sen? Hiçbir ihtiyacın yok. Ben çözemedim, anlayamadım.
Bu valiyi kim bulduysa, yetiştirdiyse, bu valiyi Rize'ye kim yolladıysa helal olsun ona. Ve bu valiyi gözümüz gibi tutmamız, korumamız gerekiyor. Diyor ki bakın Rize'deki görevli vali, silahsızlık medeniyet göstergesidir diyor. Çok çarpıcı bir mesaj.